Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün size askısız straplez bluz kalıbının çıkarılmasını göstereceğim. Kalıbımız temel beden üzerinden çıkartılacak. Bunu çıkarttığımız zaman siz de farkına varacaksınız çok kolay olduğunu. Öncelikle yazalım. Askısız straplez bluz. Temel beden üzerinden çalışıyoruz. 25 santimlik eşel kullandım. Daha önce bu penslik beden kalıbımızı çıkartmıştık. Önceki videolarıma bakarsanız nasıl çıkarıldığını görürsünüz. Ben pelur kağıdını hazırladım. Bu ön kısmı, bu da arka. Önce ön beden üzerinde çalışalım. Şu göğüs hizasındaki olan çizgimiz. Bel hattındaki bu pensimizin her iki tarafına 0,5 santim olacak şekilde bir nokta belirliyoruz. 0,5 santim. Şöyle göstereyim size. İşaretliyorum. Burası da. Sonra şuradan göğüs hizasından 4 santim yukarıya çıkıyoruz. Buradan bir yardımcı çizgi alıyoruz. Göğüs çizgisine paralel. Buraya kadar yapsak yeterli. Şurası KB noktamız. Burası da arka KB noktası. Buradan 0,5 aldığımız gibi buradan da 0,5 işaretliyoruz. Bu taraftan da 1,5 işaretliyoruz arkadaşlar. Burası da 1,5. Okula yönlerini göstereyim. 0,5 santim. Şurası da 1,5 santim. Şimdi buradaki çizgilerimizi birleştireceğiz. Bu şuraya kadar gelecek arkadaşlar. En son kırmızı kalemle çizeyim. Bitmiş şeklini zaten keseceğiz. Bunu da buraya kadar birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi şununla şu dıştan çizdiğimizle şu dıştan çizdiğimizi birleştireceğiz. Şu şekilde. Yalnız buna birazcık böyle cetvelimizle kavis vererek yaparsak daha düzgün olur. Büyük kalıplarda bunu daha rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan aşağıya doğru yeni kalıbımızı oluşturuyoruz. Şuradan da aynı şekilde şöyle gelecek. Bunu da böyle çizerseniz kavisleri daha düzgün vermiş olursunuz. Evet. Bu da burası arkadaşlar. Şimdi ön kısmımız düz gelecek. Şurasında 4 santim çıktım demiştim arkadaşlar. Şuraya da yazayım, karışmasın. Şimdi yan dikişimizi 1 santim içeriye giriyoruz. 1 santim. İşaretledim. Buradan şu aşağıya şimdi bu noktadan şu noktayı koltuk altına doğru kavis vererek şu şekilde koltuk altına şuradaki pens açıklığımızı birleştiriyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar şurası ön ortası, şu birinci parçamız, şu ikinci parçamız. Arka kısma gelince şuraları da birleştirelim. Kırmızıyla çizdiğimiz artık yeni kalıbımız, kesip birleştireceğiz arkadaşlar. Şu düz ip boyumuz. Arkaya gelince aynı şekilde buradan 0,5 santim, buradan da yine 0,5 santim, şöyle göz kararı çizeyim. Çünkü çok küçük milimler. Bu da buradan. Bu çizgimizi şu kısım, tam pensimizin orta kısmının her iki yanına 0,5 0,5 santim işaretliyoruz. Şöyle. Şimdi şu işaretlediğimiz iki noktayı birleştiriyorum. Sağ ve sol iki tarafı da.
Şimdi şuradan da arkadaşlar aşağıya 2 santim iniyoruz. 2 santim iniyoruz. Bununla şu kısmı şimdi buradan şey yaptık ya, 1 santim içeri girdik. Buradan da 1 santim içeri giriyorum. Şöyle işaretliyorum. Şu aşağıya birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar şu çizgilerden önce şunu şuraya yine hafif kavisli olarak arka sırt kısmı şöyle birleştiriyorum. Şu kısım 0,5 santim arkadaşlar. Şurası 4 santim. Pardon, 2 santim. 2 santim. Arkada da başka bir işlem yapmıyoruz. Evet, bakıyorum. Farklı anlatacağım başka bir şey var mı? Yok. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi birleştirelim. Şöyle yapayım. Ekran görüntüsü alırsanız şöyle bir görün. Santimlerini keseceğim. Çünkü kesince sayılar kaybolmasın. Bu kestiğimiz arka kısım.
Bu ön kısmı arkadaşlar. Böyle birleşiyor. Şu da arka kısım. Arka kısmı kesmeden şöyle göstereyim size. Şöyle alt kısmı bu. Şöyle yapalım. Bu ön parçası arkadaşlar. Bu arka. Şu kumaş katının olduğu kısım arkadaşlar. Kumaş katı. Şöyle şu kumaş katı şöyle gelecek. Evet. Bu straplez askısız bluzumuzun kalıbı. Bunu ön kısmı düz arkadaşlar. Eğer ön kısmını düz V şeklinde yapmak isterseniz şuradaki çizgimizden şuraya açıklığını istediğiniz açıklığa göre şuradan, onu başka bir renkle göstereyim şurada size. Şöyle bu V kısmını yapabilirsiniz. İsterseniz bu ön kısmını büzgü yapabilirsiniz. Şuraların çizgiler çizip aralarını açıp istediğiniz santimi verip uzun yapabilirsiniz. Bunu büzdürüp bu kısmına oturturursunuz. Kendi hayal gücünüzde kalmış artık bir şey. Ama temel bedenden askısız bluz kalıbı bu şekilde arkadaşlar çıkıyor. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı olurum. Ufkunuz genişler. Yeni modeller kendiniz üretebilirsiniz. Beni takip etmeyi, abone olmayı, güzel yorumlar yazmanızı, kafanıza takılan soruları da sorabilirsiniz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.